yirmi dört Ocak iki bin on altı İzmir At Yarışları programı ile ilgili olarak Emekli Tahminci olarak karşınızdayım arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. Altının birinci ayağında beş, dokuz, üç, bir öncelik. altı, sekiz daha sonra sürprizde iki numara. İkinci ayakta beş, dokuz, dört, yedi öncelik. bir, üç, sekiz sürprizde. Üçüncü ayakta iki, üç, beş, bir öncelik. dört, altı daha sonra. Dördüncü ayakta dört numara tek olur. Sürpriz yanına rakip olarak bir ve iki numara değerlenebilir. Beşinci ayakta dört, bir, beş, üç. Son ayakta dört, altı, beş, sekiz öncelik. yedi, dokuz daha sonra sürprizde on numarayı vereyim arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. Öncelikle videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yorum atmayı unutmayın. Bunlar bir tahmindir. Sizler de kendi tutmuş olduğunuz tahminleri yollarsanız memnun olurum.